Şimdi bir sonraki konuşmacımız Europower Enerji Otomasyon Mühendislik'ten Mehdi DEHSHAT. Mehdi Bey biraz önce bana mesaj attı ama tanıyamadım kendisini en arkada. Mehdi Bey, buyurun. Kendisi bize akıllı şebekeler ve güncel uygulamalarla ilgili sektör deneyimlerini aktaracaklar. Buyurun lütfen.
USB. Okay. Merhabalar, sayın misafirlerimiz, sayın hocamız. Benim ismim Mehdi, Europower firmadan. Ar-Ge yöneticisi olarak görev yapıyorum şimdi Europower'da. Kusura bakmayın, biraz hani Türkçem biraz hani düşük demeyelim, orta seviyede olduğu için yani.
Gayet iyi anlıyoruz, merak etmeyin.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Mehdi Bey. <laughs>
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Eksiklik varsa mecburen İngilizceye geçeriz ya da Almanca, fark etmiyor. Europower, bu ben bunu çalışıyor. Girişim Elektrik Grup adına Europower Enerji firmasının hani bu sayfaları geçiyorum. Neden? Nerede olduğumuz hakkımızda çok iyi bilginiz var. Kim olduğumuzun, hani ürünlerimiz ne, kalitemiz ne, faaliyetimiz ne, herkes gayet güzel iyi biliyor. Tesislerimiz yani gelen genel görünüşü biliyorsunuz. Sayın yönetim kurulumuz ve grup faaliyetlerimiz. Grup faaliyetlerimizde hani mühendislik, proje ve imalatını yani çok kısaca anlatacağım. Özellikle faaliyetlerimizde hani Smart Grid'e bağlı olan ürünlere detayla birazcık yani bu hani kısa zamanda anlatacağım size.
Hani 180 kişiden fazla mühendisimiz var. 1000'den fazla 1200 kişi çalışanımız var bu fabrikamızda. Öncelikle ilk Smart Grid'e bağlı olan konu Schneider Electric EcoXpert Certified bayisiyiz. Bayisi demeyelim. Teknoloji partneriyiz. Dünyada EcoXpert Certified olan, yani ilk dünyada şeydir, Europower'dir. Hani bunu ben kısaca bir anlatayım. Schneider Pasis SCADA çözümü, ya Power SCADA çözümüdür Schneider'inki. Dünyada 3 firma, toplam 3 firma geliştirme amacında, yani Ar-Ge konusunda diyelim Schneider yani biraz yani outsource yapmış. Birisi de Europower, gurur diyoruz. Hani dünya çapında 3 firmadan birisi, büyük başarılılık aslında. Ve büyük, yani işte biz hani software konusunda, yazılım konusunda bünyemizde çok çok güçlü olduğumuz için Schneider arkadaşlar da var görüyorum ama gayet güzel hizmetler ve servisler veriyoruz. EV Charger için hani diğer firmalarda ne yapmışlar bilmiyorum, bilgim yok. Ama biz %100 yerli olarak, %100 yani işte tasarım, prototip ve hani prototip imalat konusunda DC Fast Charger Mod 4'ta, Mod 4, Dual 22 kW EV Charger prototip ürettik. Internal test aşamasında. Yani hazır diyebiliriz birkaç aydan sonra. Bu güzel bir ürün olacak kesinlikle. EV Charger konusunda herkesin merak ettiği konu sadece hardware, güç elektronik tasarımı, hani kasası nasıl olsun, IGBT nasıl olsun, herkes bunları düşünüyor. Ama benim tek merak ettiğim konu bu değil, gerçekten bu değil. Hani bu yönetim protokol OCPP diyen belki de biliyorsunuz ve third party ile entegrasyondur.
Bu ne demek? Ben bir charge istasyonum var. Hani bir serverim olması lazım. Bakın şöyle düşünün, bir şehirde hani mesela Enerjisa gibi bir firma 1000 tane şarj istasyonu besleyecek. Teker teker bu tam şeydir. Yani işte her şarj istasyonu, her cihazını ayrı ayrı bağlaması lazım ve yönetmesi lazım. Bu bir protokol üzerindedir. Bir server üzerindedir. Bir cloud servisi istiyor. Bu OCPP bir türlü open source bir protokoldür. Open source bir protokoldür. Open source olduğu için ben kendim yani şahsi fikrim siber güvenlik konusunda çok zayıf. Çok zayıf. Bir de maalesef bu OCPP protokol servisini dünyada, Avrupa'da ya da Amerika'da ya Japonya'da firmalar satıyorlar bunu. Ne demek? Demek ki ben Enerjisa eğer 1000 tane, 10.000 tane şarj istasyonu kurmak isterse cloud servisi, OCPP cloud servisi Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da alması lazım. Ne demek? Bütün ülkenin şarj istasyonu bilgileri bir kere Avrupa'ya, Amerika'ya gitmesi gerekiyor. Sonra Türkiye'ye. Bu siber güvenlikte yani hiç hani ve hani passive defense konusunda büyük bir sıkıntıdır. Bizim çalışan, dediğim gibi biz hani software ve cloud servis konusunda çok güçlü bir engineering ekibimiz var. Bu konuda yani tam OCPP değil, tam OCPP değil, OCPP benzeyen, yani bir türlü bir yerli bir protokol, farklı bir protokol, daha güvenli bir protokol oluşturmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yaptık. Yani demek ki yani EV charger'lerin, ülkenin EV charger'lerin bilgileri Türkiye dışına gitmesin. Bu çok bir kritik bir nokta, bir şeydir. Mesela şöyle düşünün, acaba Saudi Arabistan'ın petrol paylaştığı bilgileri, kuyu bilgileri, hatların bilgileri dışarıya, yani Saudi Arabistan'ın dışında gönderilir mi? Hiç gönderilmiyor. Türkiye için bu ileride yani genellikle ve kesinlikle bu bir hani weakness point olacak. Bir weakness point olacak bir ülke için. EV charger, e-car geliştiriyor. Gün gün geliştiriyor ve eğer biz şöyle yani işte herhangi bir doğru karar vermezsek, altyapısını hazırlamazsak ileride büyük bir probleme karşılaşacağız. Kesindir bu. Bu yüzden şimdiden yani biz bunu düşündük, yapıyoruz işimizi ve devam ediyoruz.
Bizim faaliyetlerimizin başkası EPC projeler, genelde GES proje ve RES projeler için. Ben çok hızlı geçiyorum. Bu sıra hani artı 900 megawatt EPC projesi solar için. Bu 1 gigawatttan geçti. 1 gigawatttan geçti. Artık 900 megawatt değil, geçti. Ve trafo merkezlerimiz. Trafo merkezlerimiz olsa HEPP, hydropower plantlerimiz, olsa gaz power plantlerimiz, olsa GES, olsa RES, herhalde biz dağıtım için trafo merkezleri ihtiyacımız var. Bu sizin gördüğünüz şema, yani bir indirici trafo merkezin topolojisidir. THC arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar bunu. Bu trafo merkezlerinde hani bu smart grid konusunda arkadaşlar her şey, daha önce hocamız da söylemişti. Her şey lokalda çözülsün. Her şey bazı yani bu bir altyapıya ihtiyacı var. Trafo merkezde bir hata oluşturmuş bir altyapıya ihtiyacı var. Bu altyapı ne olacak? Network'umuz smart network olması lazım. Smart network olması lazım. Kesinlikle smart network component ihtiyacımız var. Hani sadece bu normal bilmem bildiğimiz markalar Moxa, Hirschmann, Managed Switch değil bu. Hiç değil. Biraz, pardon ben bunu geçtim, pardon özür dilerim. Biraz farklı bir switchlerdir. Bu switchlere size şimdiden söyleyebilirim. Europower artık sadece ve sadece power bir firma değil. Yani bizim hani farklı bir açıdan işe bakıyoruz. Yani yeni haberler çıkıyor Europower'dan, yeni ürünler çıkıyor. Şok haber <laughs> diyebiliriz. Bu akıllı network ürünler hakkında. Çok detaya giremiyorum, hani gizlilik konusunda var ama bu İTM'ler, genellikle İTM'ler için çok yakın zamanlarda yeni ürünler, yeni network ürünler çıkıyor bizde. Ve normal bir hani network component, network switch, network device değil bu artık. Tamam.
Trafo merkezimize yani bir referans, yani bu çok yani benim çok sevdiğim bir proje olduğu için hani ben farklı bir firmadan çalışıyordum ve bu projeye ilgileniyordum ya. Sonra yani çok yani tesadüfen Europower'e geldim ve Europower'ın bu çok şeydir. Trafo merkezi referanslarımızda Afrika'daki en büyük trafo merkezi Oran Cezayir'de herhalde bizim referansımız, biz yaptık. Yaklaşık 1 gigawatt, evet 1 gigawatt bir trafo merkezidir. Çok büyük bir projeymiş ve büyük bir başarılıymış bizim için. Ve Smart Grid'le alakası olan bir proje. Bu enerji storage yaptığımız Ukrayna'daki bir ESS projesiymiş. Honeywell ve Sungrid işbirliğiyle müşteri DTEK'miş. 1 megawatt kapasite ve 2.25 megawatt saat kapasite ile çalışıyordu. Çalışıyor hala. Umarım Ukrayna bilmiyorum ne olmuş şimdi. <laughs> Bu proje biliyoruz, bu projenin BMS'i batarya management sistemi Honeywell'den sağlamış, almışız. Biliyorsunuz BMS hani sadece ve sadece o şey akünün onun şey şarj ve deşarj curve'inin üzerinde kontrol ediliyor ve şarj deşarjını kontrol ediyor. Akıllı bir cihaz hiç değil. Smart Grid ile tabii ki biz bu depolama için tabii ki bir BMS'e ihtiyacımız var. O BMS diğer sistemlerle haberleşmesi, kontrol sağlanması gerekiyor ama Smart Grid için sadece smart demeyelim, intelligent diyebiliriz. Smart Grid için bazı özelliklere sahip olması lazım ki o BMS'i biz yapıyoruz şimdi. Yani tasarımı, hani prototipi, kartlarını, testini yapıyoruz. Amaç ne? Network'a göre, yani network'un durumuna göre, uzaktan hani command'ine göre, kontrolüne göre veya hatta farklı bir hani algoritma göre şarj ve deşarjı kontrol etsin diye. Şöyle bir BMS'ten bahsediyoruz. İşte enerji varsa sürekli bassın, şarj etsin veya deşarj olsun. Sadece normal bir BMS değil. Bu, oha, o zaman ben çok imalatı geçeyim. Ha, bizim yeni ürünümüz, çok yeni ürünümüz.
5-25 kilowatt arasında evlere uygun bir hani GES diyelim, bir paket, hibrit ve hani off-grid olabilir, on-grid ve off-grid de olabilir. İçinde batarya var, solar inverter var, monofaze, trifaze. Çok uygun bir fiyatla ve hani bunu geçen İstanbul'da fuarda bunu sunmuştuk. Çok hani güzel tepkiler gelmiş, talepler gelmiş ve evler için çok güzel bir ekonomi bir şeydir, bir çözümdür. Trafo, mobil trafo merkezlerimiz de hani bunları çok geçiyorum. TH arkadaşlar çok iyi biliyorlar. Bizim kendimiz ürettiğimiz, tasarladığımız ve TÜBİTAK üzerinde projemiz, bir RTO proje yaptığımız bir RTO projemizdir. Hani kendi ürünümüz ve 170 kilovolt, bu da şey alakası yok, hani smart grid'e alakası yok ama hani sizinle bir paylaşayım dedim. Bir sadece bir konu ben sizinle bir paylaşayım. Tam burası. Hayır, trafo merkezi, yani fark etmiyor. Bir trafo merkezinde. Trafo merkezinde ben hani şey olarak arkadaşlar tanımıyorum ya, uzaktan ilgileniyorum. Bütün İTM'lerde biz hani bir DC charger olarak bir şey kullanıyoruz. Batarya, aküleri şarj etmek için kullanıyoruz. Hani hocam biz o kadar hani smart grid'den, intelligent device'dan falan bahsediyoruz. Yani işte ilgileniyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. Hala ve hala maalesef ve maalesef ne yazık ki TEİAŞ'ın şartnamelerine göre hani DC, Rectifier DC charger istiyorlar. Rectifier DC charger büyük bir maliyettir. Çok sıkıntılı bir cihazdır. Biz ne kadar dedik ya arkadaşlar, bunu hani switching power supply'a, switching DC charger'a bir geçelim. Bu daha mantıklıdır. Hani stabil değil şey. Tamam, stabil değil. Çok yani düşük maliyetle bunu quad redundancy de yapabiliriz. Quad redundancy yani çok stabil ve çok da güvenli, maliyeti de daha düşüktür. Yani biz bu taraftan smart grid'den bahsediyoruz. O taraftan bazı arkadaşlar hala eski yöntemleri ısrarla kalmaya devam etmeye çalışıyorlar.
Çalıştay onun için var. Bunları tartışmak için. TEİAŞ'tan arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Kapanışta bunları tartışacağız.
Tamam.
Evet. Harikasınız. Süreniz bitti demeden. Evet, çok teşekkür ederiz Mehdi Dehşat'a.
Evet, müsaadenizle soru almasak olur mu? Kahve içerken sorsanız, çünkü süremiz bitti. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bir kahve arası veriyoruz. 15 dakika.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Dehşet, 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 dehşet.